Konya'nın e, ulaşım hatlarına dair sorunları çözeceğimiz güzel bir etkinlik olmasını diliyoruz. E, ekiplerimiz iki gündür e, bizlerle beraber durdurak bilmeden çalışıyorlar.
Bu arada ikiye, ikide başlatacağız sunumların tamını.
Kaçta başlanıyor?
İkide başlatacağız.
İnsanların yüzde otuzu ya da kırkı, gençleri özellikle, rush hour zamanında apar topar eve gitmek yerine orada fazladan bir kahve içti. Daha erken ya da daha geç yola çıkarsa biz toplu taşımadan çok ciddi bir şekilde yük alıyoruz.
Herkesin ortak olduğu gibi. Bir sonraki slaytımızda ise e, bir SWOT analizi gerçekleştirdik. E, burada dedik ki bizim güçlü zayıf yönlerimiz neler? Bunları bir e, beraber irdeleyelim.
Devam edelim. Kalkınma şeyi var ya, hedefleri. Zaten bizim biraz da e, spor, spor yapmamız.
sekiz Kasım çalışıyoruz. Burada mesela günlük bir buçuk milyon araç. Onlar var. Sadece onların hareketliliği var. Tabii. P T S
Emre Elmas, Fark Labs'te çalışıyorum ve aynı zamanda da E I T Urban Mobility'nin Türkiye'deki hub'ının koordinatörüyüm. E I T Urban Mobility olarak bizim amacımız aslında Avrupa İnovasyon ve Teknoloji Enstitüsü'nün Türkiye'deki kentsel hareketlilik hub'ıyız. Bu noktada da Türkiye içerisinde kentsel hareketliliğe, sürdürülebilir hareketliliğe yönelik geçişte Türkiye'de farkındalık yaratmak, Türkiye'deki kurumların, özellikle belediyelerin desteklenmesi ve yeni projelerin, yeni fikirlerin yaratıcı bir şekilde çıkartılması ve bunların hayata geçirilebilmesi için destekler veriyoruz. Bugün Konya'da düzenlediğimiz bu Citython'la beraber de Konya özelinde Buradaki hem şehrin yaratıcılığını kullanalım, şehrin insanların yaratıcılığını kullanalım, hem de multidisipliner bir şekilde farklı disiplinler, disiplinlerden gelen insanların fikirlerini bir araya getirerek, düşüncelerini bir araya getirerek mobilite özelinde, hareketlilik özelinde Konya'da neyi nasıl geliştirebiliriz bunu ele almak istedik. Umuyoruz buradan çıkacak projeler Konya'ya da fikirler birçok katkıyı da sunacak.
Cengiz Baki Elmas, Karatay Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum başkanımıza e, bu çalışma, bu paydaşlığından dolayı. E, bizler iki gün süren e, bir online eğitimin ardından, bir çalışmanın ardından bugün e, fiziksel bir oturumla e, buradayız. Hem de bir sunum e, gerçekleştireceğiz bu işin sonunda. Bizim aslında kısaca iş fikrimiz, bu kısa zaman içerisinde bizim oluşturduğumuz. E, bizler e, bu şehir merkezlerinde oluşan e, yoğunluğu aslında belli bir aralığa bölmek istiyoruz. Bir bunun hem teknik arka planını çalıştık hem de e, bunun sürdürülebilirliği konusunda şu an çalışmalar hala gerçekleştiriyoruz. Sunumumuzu hazırlıyoruz. O şekilde.
Bugün burada Konya'da toplanmamızın sebebi aslında daha sürdürülebilir ulaşım modlarına geçişte neler yapabilirizdi. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin en çok önemsediği konulardan bir tanesi hub merkezlerinin kurulması. Biz de bu konuda Konya Büyükşehir Belediyesi'nin elinde bulunan tüm veri setiyle neler yapabiliriz ve öneriler neler olabilir? Aslında bunları görüştük. Çünkü kentlerimizde otomobil sayısı arttıkça hem hava kirliliğini olumsuz yönde etkilemekte, hem hem kentsel hem insan sağlığına olumsuz yönleri bulunmakta. Şimdiye kadar e, otomobil odaklı e, büyüyen kentlerimizde daha nasıl, e, daha fazla nasıl e, toplu taşıma, yaya ve bisiklet, scooter e, teşvik edebiliriz insanları ve e, bu hub merkezlerinde nasıl bu modları birbiriyle entegre edebiliriz? Aslında daha çok bunları konuşmak için bugün buradayız. Öncelikle çok teşekkür ederiz kendisine. Hem bugün e, kapsülde bulunduğumuz bu alanda e, gerçekten de e, kentsel alan anlamında çok e, anlamlı bir yer, e, kente kazandırılmış bir yer. E, bize bu imkanları sağladığı için kendisine teşekkür ederiz.
İsmim Muhammed Çağrı Ülker, Konya Teknik Üniversitesi Elektrik ve Enerji Bölümünü okuyorum. De ben ilk önce projemizden birazcık bahsedeyim. E, projemiz Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye'deki en uzun bisiklet yolundaki e, bisiklet yollarındaki anlık arıza ve e, yoldaki dezenformasyonu kullanıcı geri feedback'i bildirimiyle ilgili dijital bir çözüm sunuyoruz. Bu projenin hayatını geçmesini umuyoruz. E, Konya Büyükşehir Belediyesi ile de ortaklaşa çalışaraktan projedeki e, eksiklikleri ve fırsatları değerlendirip e, ortaklaşa bir proje çıkartma yönünde bir beklentimiz var. Hayata geçer umarım. Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay bize böyle fırsatlar sunduğu için, imkanlar sundukları için teşekkür ederim yani.
Ben Ahmet Etkaç Atak, Nuri Pakdil Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Kapsül Teknoloji Platformu'nda bir girişimci ekibim var, Next isimli. Bizim projemiz aslında farklı ulaşım yollarını tek bir uygulama üzerine entegre etmek. Yani farklı farklı uygulamalar, farklı farklı ödeme yöntemleri yerine tek bir uygulamaya entegre edersek biz bunları, Kullanıcı, kullanıcıya öneriler sunuyoruz ve bu önerileri seçe- seçerek aslında diğer ulaşım yollarını da tercih edebiliyor. Yani sadece otobüs kullanmıyor. Bu sayede mesela merkez istasyonlarını meşgul etmiş olmuyoruz. Yarışma için teşekkür ederiz. Yarışmaya e, etkilerinden dolayı da teşekkür ederiz. Bu tarz etkinliklerin devamı olursa çok güzel olur.